Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın izniyle bir videomda daha sizlerle birlikteyiz. Evet, bu videomda sizlere bu görmüş olduğunuz babet patiğin yapımını anlatacağım. Dilim döndüğünce böyle farklı değişik bir modelle karşınızdayım. Şöyle göstereyim. Keçe tabana uyguladım yine. Bu şekilde böyle bir çiçek yaptık. Evet arkadaşlar, kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, e, patiğin yapımı için arkadaşlar bu şekilde otuz sekiz otuz dokuz numaralı keçe tabanım var. Şu şekilde biraz e, elinize yumuşak bir keçe taban seçerseniz çok iyi olur. Patiği örerken ne demek istediğimi anlayacaksınız. Biraz e, düz veya düz ve tersinden gitmeli bir model bu. İpimiz ise bonbon arkadaşlar. Güzel oluyor bu ip. Bunu tavsiye ederim sizlere. Bu şekilde yedi no tığım var. İzleyenler bilir. Siz elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Keçe taban tığlamamı şöyle kısaca anlatmak istiyorum sizlere. Keçe tabanım dediğim gibi otuz sekiz otuz dokuz no keçe tabanım. Ve tığlamasını ise kırk altı tane batım yeri bulunuyor arkadaşlar keçe tabanımda. Tığlamasını ise diğer patiklerimizden biraz daha eksik yaptım. Çünkü bu model açan bir model, modelli olduğu için açıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere kısaca batımlarını anlatayım. Topuk kısmından arkadaşlar bir, iki, üç şu kısımdan başladım. Topuk kısmından üç deliğe dörder battım. Ve diğer yanlarına iki deliğe ikişer, bir deliğe üç battım. Yani iki deliğe yine ikişer battım, bir deliğe üç batarak bu şekilde tam şu kısma kadar geldim. Buradan üç tane deliğe üç tane battım, üçer battım ve yukarıdan üç ortalayıp üç deliğe ise dörder battım. Şu kısmı belli dört arkadaşlar, burun kısmı. Yine yanlarımız ikişer deliğe iki, bir deliğe üç olarak bu şekilde tığlamamı yaptım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve ikinci sıramıza geçelim. Burada her patikte yapmış olduğumuz gibi iki tane zincir çektim ve bunun keçe taban tığlamasının bir sırası daha var. Hemen tığımın başına ipimi almadan şu şekilde tersten bir alım yapıp sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tekrar gösteriyorum.
Hiç tığımızın başına almıyoruz. Bu şekilde tersten bir sıra örüyoruz. Şöyle tekrar göstereyim. Şu şekilde tekrar yine evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlayıp şu örgünün dışarıya çıkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde örüp şu kısma kadar örelim. Evet hanımlar, bu kısmına geldik. Bu kısmında yine bir tane daha bu şekilde sık iğne ile tersten alıyorum ve birleştirmemi yapıyorum şu kısma. Bir iki tane zincir çektim. Şimdi yapmamız gereken bir sıra normal yarım trabzan olarak öreceğiz arkadaşlar. Patiğimizin ismi bu arada buğday başağı patik modeli arkadaşlar. Evet, iki tane zincirimizi çektik. Şimdi her bir trabzanımızın tepesine, sık iğnemizin tepesine yarım trabzan olarak tığım takıldı. Tekrar başlayacağım. Bu şekilde düz örgü yapıyoruz. Yarım trabzan. Diğer sıramızda modelimizi koyacağız arkadaşlar. Yine bu şekilde bu taraftan gidiyoruz. Her bir sık iğnemizin tepesine batıyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik. Bu şekilde burada bir iki tane zincir çektim. Burada arkadaşlar hemen şu kısma bir tane ikili trabzan yaptım.
Tekrar yine aynı şekilde bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve burada yapmamız gereken, tığımızın başına ip almıyoruz. Hemen şu bir, iki, üçüncü trabzana şu kısımdan bir tane ip aldık. Tekrar başına doladık. Tekrar bir tane daha ip aldık bu şekilde ve tekrar başına doladık. bir, iki, üçüncü trabzana tekrar bir tane daha aldık. Bu şekilde bir tanesi kaldı ve hepsini topladık. Tekrar göstereyim. Tığımızın başına ipimizi aldık. İki tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. İki de çekiyoruz. Bu şekilde. Ve şimdi şu kısma şöyle göstereyim. bir, iki trabzan ve üçüncü geriden üçüncü trabzanın dibine bir, iki, iki tane aldık. Yine şu şekilde tığımızın başına ipimizi aldık ve şu kısma değil, sıradaki trabzanımızın tepesine bir defa battık. İpimizin bir kısmını bu şekilde çektik. Biri tığımızda ilmeğimizin biri ve ikisini birlikte çektik. Aynı şekilde iki tane ikili trabzan ve şu batmış olduğumuz yere tığımızı buradan batırıyoruz. İpimizi alıyoruz şu şekilde. Tekrar tekrar bir defa daha aldık. Başına doladık. Sıradaki trabzana bir tane bu şekilde aldık ve hepsini bu şekilde çektik. Sadece iki ilmeği birlikte çektik. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Diğer sırada tersten geleceğiz arkadaşlar. Modeller bu şekilde çapraz gelmesi için. İki tane ikili trabzan ve aynı şekilde bu kısma batıyorum. İki tane ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar iki tane ikili trabzan Bu kısmındaki almış olduğumuz ilmeğimizi şu kısımdan alıyoruz. Tekrar bu şekilde yine bu şekilde oldu. Tekrar iki tane ikili trabzan, şu kısımdan alıyoruz ilmeklerimizi. Bir tane aldık. Tekrar bir tane daha aldık. Ve üçüncü trabzana bu şekilde batım yaptık. Evet, modelimizi bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra modelimizi bu şekilde ördük ve bu kısma geliyoruz. Bu kısımda bir tane daha yaptım ve burada bir birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi buraya bir, iki, üç çekiyorum. Siz burayı elinize göre ayarlayın. Tığımın başına ipimi alıp bu defa tersten gidiyoruz arkadaşlar. Yani yumuşak bir e, keçe taban olmasını bu yüzden istedim. Şu şekilde çevirebileceğiniz. Şimdi modelimizi e, bir bu şekilde geliyoruz. Şu şekilde tekrar bir dönüyoruz bu şekilde. Yani ileri geri modelimizin bitimine kadar bu şekilde yapıyoruz. Modellerimizin böyle çapraz gelmesi için. Şimdi birleştirmemizi yaptık. Burada üç tane zincir çektim ben. Şimdi keçe tabanımız bize bakacak, iç tarafı. Burada aynı modelimizi tekrar ediyoruz. Burada bir tane yine ikili trabzan, tekrar bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu dolgumuzun üstüne gelecek şekilde yine şu kısımdan dolgumuzu alıyoruz. iki ve orta kısma batım yapıyoruz. Hepsini birlikte çekip iki tanesi kalıyor ve bu şekilde geliyor modelimiz. Tekrar aynı şekilde iki tane trabzan. <clears throat> Yine dolgumuzu yapıyoruz. Aradaki trabzanımıza batıyoruz ve topluyoruz. Modeli modelin üstüne gelecek şekilde <clears throat> tersten de aynı şekilde oluyor modelimiz, düzden de. Şimdi göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde geliyoruz. Bu kısma gelip buradan tekrar geri dönüyoruz. Artık düzden gidiyoruz. Modelimizi bir, iki, üç, dört, dört sıra örüyoruz. Tekrar sayalım. Modelimizi bir, iki, üç, dört, beş sıra örüyoruz. beşinci sırada şu kısımlarda kesimlerimiz olacak. O kısma kadar birlikte örelim arkadaşlar ve o kısımda buluşalım. Evet hanımlar, patiğimi ben bir, iki, üç, dört, beş model ördüm ve beşinci modelde şu kısımdan kesimlerimizi yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu kısımdan kesimlerimize başlıyoruz. yirmi bir tane tam ortayı bulduk arkadaşlar. yirmi bir tane bu kısma ilmek saydık ve şu kısımdan kesimlerimize başlıyoruz. Bu kesimde yirmi bir tane ilmek eksilteceğiz arkadaşlar. Buradan şu kısma kadar yirmi bir tane ilmek eksilteceğiz. Ben bunu tabi bir ters yönde ördüm, bir düz yönde ördüm. Modelim bu şekilde denk gelmesi için. Evet, şimdi düz yönde gidiyoruz. Artık tersten gitme olmayacak modelimizde. Ve şimdi kesimlerimizi yapıyoruz. Tığımın başına ipimi aldım. Bu şekilde bütün patiklerde kesim yaptığımız gibi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar göstereyim. İki sırada bir kesimimiz oluyor. Tekrar aynı bu şekilde üç ilmeğimi topluyorum. Başına doluyorum tığımın. Her bir ilmeğimi batarak iki tane tekrar tığımın başına ipimi aldım. Tekrar ikisini çektim. üç ilmeğimi birlikte çekiyorum. Bu şekilde yirmi bir tane eksiltelim arkadaşlar şu kısma kadar. Evet, yirmi bir ilmek bu kısma kadar eksiltmemi yaptım. Ve buradan itibaren normal modelime devam edeceğim arkadaşlar. Göstermiş olduğum gibi iki tane ikili trabzan yapıyorum buradan itibaren. Ve şu kısma tığımı batırıyorum. Bir tane çekiyorum. Tekrar bir tane daha tığımı ilmek topladım ve diğer ilmeğimi batıyorum. Ve bu şekilde bir önceki sıralarda göstermiş olduğum gibi modelime devam ediyorum. Evet, keçe tabanım biraz büyük olduğu için zorlanıyorum arkadaşlar yaparken. Evet, şimdi bu kısmı bu şekilde bitiriyoruz. Model bölümü bitti artık. Modelimizi bu şekilde koyduk. Ve artık kesimimizi yaptık. Bu sırada bir sıra normal trabzan olarak örüyoruz. Normal gideceğiz arkadaşlar. Tekrar üst sırada eksiltme yapmıyoruz. Bir üst sırada eksiltme yapıyoruz. Yani bir sırada eksiltme yaptık. Diğer sırada eksiltme yapmıyoruz. Şu kısma diğer eksiltmemize gelelim. Evet, burada birleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bir sıra düz öreceğiz şimdi. Ben şu kısma birleştirmemi yapıyorum. Bir, iki, iki tane zincir çektim ve düz olarak şu kısımdan şu şekilde gidiyorum. Bu şekilde dönüş yapmıyorum. Modeli bitesiye kadar o şekilde git gelli yapmıştım ben bu modeli. Şimdi Yarım trabzan olarak bu sıramızı örüyoruz. Burada eksiltme yapmıyoruz burun kısmında. Normal örüyoruz. Bir anda eksiltme yapmak istemiyorum. Şu kısmı e, bir bozuk olabilir diye. Bir sıra gideceğim. Tekrar diğer sırada yapacağım bir eksiltme daha. Bu şekilde yarım trabzan olarak şu kısmını örüyoruz. Evet, bir sıra düz ördük arkadaşlar. Şu şekilde eksiltme yaptıktan sonra şu kısımda eksiltme yaptık. Bir sıra düz ördüm. Tekrar ikinci sıra düz örümümü yaparken buradan bir kesim daha yapacağım. Buradaki kesimim ise on tane keseceğiz arkadaşlar. Kesmiş olduğumuz yerden itibaren şu şekilde kesimlerimize başlıyoruz. Aynı bir önceki sırada kesim yapmış olduğumuz gibi on ilmek de buradan kesim yapacağız. Evet, şu kısma kadar bu şekilde on tane ilmek keselim. Evet, şu kısma kadar on tane ilmek kestik. Yine de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, on tane ilmeği kestikten sonra normal yarım trabzan olarak devam ediyoruz patiğin yapımına. Birleştirme bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Burada birleştirmemizi yapıyoruz ve son sıramızı gidiyoruz. Bir tane zincir çektim. Kaydırma tekniğiyle artık patiğimizin kenarlarını topluyoruz. Bu şekilde. Bu kısmını yaparken elinizi fazla sıkmayın. Serbest bırakmaya gayret edin arkadaşlar. Tığımın başına ipimi dolamadan bu şekilde son sıramı gidiyorum.
Evet, bu şekilde son sıramızı da gidelim. Evet arkadaşlar, patiğimizin yapımı bitti. Bu şekilde yaptık. Hatırlatmam gereken bir nokta var. Evet, keçe tabanı tığlarken arkadaşlar yoğun batmayacağız. Fazla sayı batmayacağız. Bu model açıyor arkadaşlar. Modelli bir patik olduğu için çok açıyor. Ona dikkat ederseniz zaten sayılarını başta verdim sizlere. Bu şekilde bir patik elde edersiniz. Evet, siz istediğiniz süsü kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir süs yaptım. Fiyonk yapabilirsiniz. İnşallah ileriki zamanlarda çiçeğin yapımını da sizlerle paylaşırım. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.